Hepinize selam arkadaşlar.
Evet.
Amine ile şimdi dışarı çıktık. Günlük vlog çekeceğiz.
<laughs> Evet.
Hava çok güzelmiş arkadaşlar bugün.
Evet.
Sıcaklık devam ediyor ama. Amineciğim şurada çok güzel kuşlar var, gördün mü?
Yanına gideceğim.
Gidecek misin? Geleyim mi ben de? Amine tüm kuşları korkuttu arkadaşlar.
Ben de geleceğim arkadaşlar.
Sen de gel bakalım. Arkadaşlar bakın Asel Mira da bizim yanımızda.
Hep arkadaşlar çantam var ama içi boş.
Çantası var ama içi boş. Çünkü niye boş?
Benim de Dost Pepalı kalemim var.
Evet, onun da Pepalı kalemliği varmış.
Vereyim.
Çünkü Amine çanta takmaya karar veremiyor. Taksa mı takmasa mı? Tam ayakkabılarını giyerken karar veriyor. Amine gel gel, kuşlar geldi, gel gel gel. Ama uçurma, uçtu bile. Korkuyorlar arkadaşlar. Hemen uçuyorlar. Bak gördün mü? Güzeldi ama uçtu.
Asel'in Pepalı kalemi burada.
Evet, bakalım nasıl bir kalemmiş. Asel kalem kalemlikten çıkmış ama olsun.
Yumurtlayan kalem ama
Yine de Asel Pepalı her şeye bayılıyor arkadaşlar.
ben Pepalı. Ama aslında kuromili yaptıracaktı odasını da.
Evet.
İşte.
Asel Mira.
Saatini de kuromili yaptıracaktı.
Ertuğrul gel bakalım.
Ben de minişli.
Ertuğrul da bizim yanımızda. Oo, burada küçük bir adam var. Ertuğrul. Sen nereye gidiyorsun?
Ne?
Gel bakalım, gel buraya doğru gel. Kuşlara bakalım gel. Hadi gel. Şu arkada park var arkadaşlar.
Kuşlar geldi.
Orayı görmemesi lazım. Orayı görürse asla baş edemiyoruz.
Şaka.
Asel Mira kuşlar gelmiş.
Şaka yaptım.
Aa, Ertuğrul gel bakalım. Ertuğrul nereye gidiyorsun?
Ve
Nereye gidiyormuş Ertuğrul?
galiba markete gidiyor.
Evet, şimdi biz örtümüzü de getirdik. Aslında Amine ile karar veremiyoruz. Piknik mi yapalım diyoruz.
Babam da motor sürüyor arkadaşlar.
Yoksa burada güzel bir oyun mu oynayalım diyoruz arkadaşlar. Ne yapalım Ertuğrul?
Bence markete gidelim. İkisini de bırakalım, markete gidelim.
Markete gidelim. Amine hep markete gidelim diyor arkadaşlar. Amine alışveriş için dünyaya gelmiş.
Minişlere bakacağım. Evet, minişler.
Neye bakacaksın?
Miniş.
Ha, öyle mi? Bence biraz şöyle yürüyelim.
Ben de kurabili eşyalar bulacağım. Hani cüzdanımı dün getirmiştim ya.
Ha. Evet.
Yine cüzdanımı alırım, belki kendime miniş alırım.
Baksana çok güzel kuş sesleri geliyor.
Ben mi daha güzel çıkartıyorum, onlar mı?
Tabii ki de onlar. <laughs> Hayır hayır sen. Hadi gelin. Hadi yukarı gidelim. Buraya mı geleceksin? İş yapıyoruz. Hadi Ertuğrul gel bakalım.
Ay, mama.
Tamam. Tamam, burada başlayacağız. Ertuğrul gel bakalım, yarış yapıyoruz. Hadi.
Babam.
Ama Amineciğim merdivene değil yan tarafa geçiyorsun. Tamam Asel Mira 3 deyince başlıyoruz. Başlayın.
Bu ağaçtan şu ağaca daha önce kim elini sürerse, tamam mı?
Ne?
Asel Miracığım, Amine'nin yanına geç.
Ne?
Yarışa başlıyoruz şimdi.
Ne?
Bu ağaç başlangıç noktası olacak. Orası da bitiş, tamam mı?
Tamam.
Şuradaki ağaç. Asel Mira buraya geliyorsun. Amine'nin yanına gel.
Anne. Başlıyor.
Amine, Asel Miracığım, kim daha önce koşarsa, tamam mı? Ama bakın ağaç bu tarafta. 2, 3 başlayın. <laughs> Arkadaşlar kazanan belli ama Amineciğim ağaçları karıştırdınız zaten. Neyse arkadaşlar, Amine farklı bir oyuna çıktı. Şimdi dolaşmaya devam edelim. Şimdi devam ediyoruz. Asel Miracığım yürü bakalım.
Ben bunu alayım mı?
Amineciğim bırak ve gel. Abur cuburu yasakladım ben Amine'ye.
Evet. Abur cubur yasakladı annemiz.
Artık evet, içecek alabiliriz sadece, değil mi? Serin içecekler.
Anne.
Evet, o da kahve yanı lokum Ertuğrul'cum.
Sonra da dondurma alırız.
O da senin değil.
Dondurma alırız bir tane.
Evet, şimdi devam edelim şöyle. Şimdi içecekleri bulalım Amineciğim. İçecekler buradaymış. Gel bakalım.
İşte çocuklara göre içecekler buldum ben.
Şöyle güzel bir içecek bulalım.
Bak bu.
Serin olsun. Çocuklara göre ne buldun sen?
Bak içecek var burada.
Bakalım çocuklara göre ne varmış. Ha, Amine bir de cüzdanı da getirmedi yine. Getirdin mi sen cüzdanını?
Aa, içecek. İçecek alalım mı arkadaşlar?
Arkadaşlar alalım mı içecek?
Ne? Ama.
Neymiş o? Mama. Ertuğrul'un en sevdiği şey lokum.
Arkadaşlar.
Gelin buraya.
Evet arkadaşlar, bugün Toybox açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi örtümüzü serdik. Böyle yeşilliğe geldik. Çok güzel bir hava var. Şimdi Amineciğim açacak.
Açıyorum.
Evet, aç bakalım Amine. Amine çok heyecanlı. Yardım edeyim mi sana açmana?
Yok hayır, ben kendim açabilirim.
Tamam, kendisi açsın.
Artık kendim.
Evet, ilk olarak 3 renk çıktı arkadaşlar. Hangisinden başlayalım Amine?
Mavi.
Maviyi açalım bakalım mavi.
En son pembeyi, çünkü pembe rengi çok seviyorum.
Ya bu kız, bu güzel kız pembe rengi çok seviyor.
Hatta mavi pembeyi seviyorum. İlk önce sarıyı aç.
Tamam, önce sarıyı açalım.
Acaba ne çıkacak?
Evet, acaba ne çıkacak?
Pembe bir kutu çıktı. Bir tane sakız çıktı. Ama bunu yemeyeceğim.
Neymiş? Bakalım neler çıktı, göster bakalım.
Sakız. Sakız çıktı.
Şimdi şöyle bir sakız çıktı arkadaşlar.
Paket. Şöyle bir pembe kutu. Bakın.
Şimdi pembeye mi geçtin? Bir dakika, çok hızlı ilerliyorsun Amineciğim. Ben ne çıktığını görmedim. Bir tek sakız mı çıktı?
Hayır, oyuncak da çıkacak bunun içinde.
Oyun. Ma. Ha tamam, kutu. Pardon arkadaşlar, ben diğer kutuya geçti sandım Amine. Evet, şimdi oyuncak ne çıkacak bakalım. Bu toy box'ları çok seviyor Amine. Neymiş Amineciğim? Böyle bir şey çıktı. Bunların da yapıp videosunu atarız size arkadaşlar. Şimdi diğer kutuya geç istersen.
Bir dakika. Bu değil.
Tabii Amine illa burada yapacak arkadaşlar. Şu an yapmıyoruz Amineciğim. Çıkan hediyeleri şuraya koyar mısın sakızın yanına?
Tamam. Bekle, şurayı içine koyayım, kaybolmaz.
Yalnız arkadaşlar cami manzarası da çok güzel değil mi?
Şimdi sen diğer renge geç. Tamam, onları ben toplarım anneciğim. Sen koy yanına. Diğer rengini al.
Mavi.
Evet, şimdi arkadaşlar maviye geçiyoruz.
En son pembe çünkü. Hep seviyorum o rengi.
Bakalım, böyle bir kutu çıktı. Bir sakız çıktı. Kutunun içinde şöyle bir oyuncak var çocuklar.
Bir tane aynısı çıkacak.
Bunu da yapacağız, paylaşacağız sizinle.
Bakayım. Dur atayım bir daha.
İçinden ne çıkıyor?
Yine sakız çıktı. Yine mi sakız?
Evet.
Turuncu bir kutu. Bakalım oyuncak mı çıktı? Pembeyi en son açacağım.
Bakalım ne çıktı arkadaşlar.
Ha?
Aa, bunda da yine güzel bir oyuncak çıktı. Amine şanslı gününde.
Hı.
Sakızı var mı bunun? Bunda sakız çıkmadı arkadaşlar.
Var. Hayır çıktı bak.
Var mı? Evet, iki tane de sakızımız oldu. Şimdi son kutuya geçiyoruz. Daha sonra eve gideceğiz.
Bakayım. Şimdi bunda.
Oyuncak. Evet, pembe kutu.
İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Daha güzel.
Evet, hadi bakalım.
Daha güzel çıkarsa gece onunla yatarım.
Aha, Amine. Böyle bir oyuncağı sevdiği zaman bir de Amine onunla yatıyor arkadaşlar. Sen biraz sen ne açıyorsun?
<laughs> Onu zaten açmıştık.
O da açılanı açıyor tekrar arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım.
Bu ne? Böyle bir şey çıktı.
Bakayım, ben de merak ettim. Farklı bir şey çıktı sanki bunda.
Kırmızı.
Yırt istersen, açılmıyorsa.
Anne kendi sakızımı isteyeceğim.
Sakız mı istiyorsun? Tamam, vereceğim.
Kendi sakızını ye sen.
Neymiş bakalım. Aa, bundan daha önce çıkmıştı sanırım Amine. Şimdi buraya biriktiriyoruz. Bunların videosunu çekeceğiz arkadaşlar size.
Şimdi yapsak?
Biraz sonra yapalım, olur mu?
Olur. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Asel Miracığım hoşça kal.
Hoşçakalın.